AK Parti.
Bugün milletimizin yarınları için çok özel ve tarihi bir gün. Seçimlerin seçiminde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan adına, AK Parti'mizin adına sandık müşahidiyim. Allah bizi mahcup etmesin. Çıkmadan önce yanımda bulunması gereken evrakları kontrol edeyim. Resmi kimlik belgesi, müşahit kimlik kartı, sandık rehberi, örnek şikayet dilekçeleri, boş dosya kağıdı, tükenmez kalem, oy sayım döküm çizelgesi. yüz otuz beş sayılı genelgede yanımda olmalı.
Allah yardımcımız olsun.
Amin. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Partimizin sandık kurulu üyesi olarak siz de yerinizi almışsınız. yüz otuz beş sayılı genelgeyi yanınıza aldınız mı?
Evet, yanımda.
Tutanakları boş haliyle imzalamayınız. Her tutanağı işleminden sonra ve dikkatlice okuduktan sonra imzalayınız.
Tutanakları boş haliyle imzalamayınız. Her tutanağı işleminden sonra ve dikkatlice okuduktan sonra imzalayınız.
Merhaba arkadaşlar. Adım Zafer. Sandık Kurulu Başkanıyım. Gördüğüm kadarıyla bütün görevli arkadaşlarım zamanında gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum ve görevlerinizde başarılar diliyorum. Bir de kimliklerinizi kontrol edelim. Arkadaşlar, resmi sandık kurulu memur üyemiz Zübeyde Hanım'dır. Arkadaşlar, sandık kurulu bir başkanla altı asıl ve altı yedek üyeden oluşur. Kurul asıl üyelerle toplanır. Kurulun beş asıl ve beş yedek üyesi siyasi parti temsilcilerinden oluşur. yedi kişiden oluşan sandık kurulunun görev yapabilmesi için başkan dahil en az dört üye ile toplanması gerekir. Kurulun üye sayısının başkan dahil dördün altına düşmesi ve yedek üyelerle çoğunluğun sağlanamaması halinde, sandık başkanı o seçim bölgesinde bulunan seçmen niteliğine sahip okur yazar kimseler arasından kuruldaki üye sayısını en az dörde tamamlar. Bu durum tutanağa geçirilir ve imza altına alınır. Yeri tamamlanan kurul üyesi sonradan gelse bile artık kurulda yer alamaz. Kurul üyesinin zamanında gelmemesi nedeniyle yerine getirilen üye görevine devam eder. Hepimiz teker teker and içelim.
Arkadaşlar, oyumuzu kullanmak için seçmen kaydımız başka sandıkta olsa dahi hepimiz oyumuzu bu sandıkta, yani görevli olduğumuz sandıkta kullanacağız. Sandık çevresinde hiç kimse başkalarının görebileceği şekilde bir siyasi partiye ait rozet, amblem ve benzeri propaganda amaçlı yayınlar taşıyamaz. Yazılı, sözlü veya görüntülü propaganda yapamaz. İlçe Seçim Kurulu'nun göndermiş olduğu malzemeleri kontrol edelim. Evet veya tercih mührü, Sandık Kurulu mührü, Cumhurbaşkanlığı oy pusulaları, Milletvekilliği oy pusulaları, zarflar, sandık sonuç tutanağı, mum, sandık kurul tutanak defteri, yüz otuz beş sayılı genelge, ip, sayım döküm cetveli, iki adet seçmen listesi, görme engelliler için hazırlanan oy verme şablonu. Seçim sonrası oyların konulacağı torba. Arkadaşlar, filigranlı kağıttan üretilmiş ve ön yüzünün sol üst köşesinde Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu amblemi bulunan ve İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mührünün olduğu yüze sandık kurulu mührüyle mühür vuralım. Hem Cumhurbaşkanlığı oy pusulasının hem de milletvekilliği oy pusulalarının ayrı ayrı arka yüzlerini sandık kurulu mührüyle mühürleyelim ve sayılarını da tutanak defterine ayrı ayrı yazalım. Arkadaşlar, zarflar ve birleşik oy pusulaları bu şekilde mutlaka mühürlenmelidir. Birimiz oy kullanım kabinlerinin kontrolünü yapabilir mi?
Başkanım, kabinlerde bir problem yok.
Siz sandık seçmen listesini sınıfın giriş kapısına asar mısınız lütfen? Değerli arkadaşlar, bu aşamaya kadar yaptığımız işlemleri tutanak defterine geçirelim ve hepimiz imzalayalım. Müşahit kimlik kartlarınızı görebilir miyim lütfen? iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun yirmi beşinci ve yetmiş ikinci maddesi gereği müşahit olarak sandık başı işlemlerini takip etme ve gerekli gördüğünüzde şikayet veya itiraz etme yetkisine haizsiniz.
Oy verme süresi on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü tüm ülkede sekiz ila on yedi saatleri arasında uygulanacaktır.
Arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği oy pusulaları tek zarfa konulacak olduğundan seçmenlerimize iki oy pusulası ve tek zarf vereceğiz. Saat sekiz oldu arkadaşlar. Hazırlıklarımız tamamsa oy kullanma işlemine başlayabiliriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben yaşlıyım ve okuma yazma bilmiyorum. Oy kullanırken bana yardımcı olabilir misiniz?
Oy kullanabilmeniz için Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı taşıyan Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, geçici kimlik belgesi, nüfus cüzdanınızı, resmi dairelerce verilen soğuk damgalı kimlik kartı, pasaport, evlenme cüzdanı, askerlik belgesi, sürücü belgesi, hakim ve savcılarla yüksek yargı organı mensuplarına verilen mesleki kimlik kartı, avukat, noter ve askeri kimlik kartı gibi kimliğinizi tereddütsüz ortaya koyan resimli, resmi nitelikteki belgelerden birini rica edebilir miyim?
Buyurun.
Kabin içerisinde size kimse yardımcı olamaz. Ama istediğiniz takdirde ben sandık kurulu başkanı olarak buradan nasıl oy kullanacağınızı anlatabilirim. Bu pusula Cumhurbaşkanlığı pusulasıdır. Burada hangi adaya oy vermek istiyorsanız, onun altındaki yuvarlak bölüme denk gelecek şekilde sadece bir defa evet mührü basınız. Burada ittifak içerisinde hangi partiye oy vermek istiyorsanız, sadece partinin altındaki yuvarlak bölüme denk gelecek şekilde bir defa evet mührünüzü basınız. Unutmayınız, hangi partiye evet mührünüzü basarsanız, oyunuz o partiye yazılacaktır. Partiye oy vermeniz halinde ittifaka da ayrıca oy vermenize gerek yoktur. Eğer ittifaktaki partilerin hepsine evet mührünü basarsanız, oyunuzu seçtiğiniz partilere değil, sadece ittifaka vermiş sayılırsınız. Ya da sadece ittifak bölümüne evet mührünüzü basarsanız, yine partinize oy vermiş değil, sadece ittifaka oy vermiş sayılırsınız. Daha sonra bu iki oy pusulasını bu zarfa koyacaksınız. Mühür dışında herhangi bir yere imza atmamalı veya işaret koymamalısınız. Aksi takdirde oyunuz geçersiz sayılır. Zarfa başka hiçbir şeyi koymamalısınız. Hata veya başka bir nedenle yeni bir zarf veya oy pusulası verilmeyecektir.
Anladım. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Sandık seçmen listesinde isminizin karşısına parmağınızı basar mısınız?
Tabii. Kolay gelsin. İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fiziksel engelimden dolayı tek başıma oy kullanma imkanım yok. Yanımda beni getiren bir akrabam yardımcı olabilir mi?
Tabii, görme engelli, felçli ve elleri eksik olan seçmenlerimiz oy kullanmaları için bir yakını veya burada bulunan herhangi bir seçmenden yardım alabilirler. Bu arada bir seçmen sadece bir kişiye oy kullanmada yardımcı olabilir. Hayırlı olsun.
Ben görme engelliyim. Ancak oyumu tek başıma Yüksek Seçim Kurulunca oy pusulasına uygun olarak hazırlanan şablonla kullanmak istiyorum.
Arkadaşlar, oy verme saati bitmiştir. Ancak bu esnada oy vermek için bekleyen seçmen varsa oy kullanabilirler. Bunun için ben sırada bekleyen kişilerin kimliklerini toplayacağım. Oy kullanabilmeniz için kimliklerinizi toplamam gerekiyor. Bundan sonra gelecek seçmenler oy kullanamayacaklar. Oy verme işlemi bitmiştir. Sayım ve döküm işlemi açık olarak yapılacaktır arkadaşlar. Sandık müşahitlerimiz dahil olmak üzere isteyenler sayım ve dökümü izleyebilirler. Kullanılmayan oy pusulalarını ve zarfları sayalım lütfen. Arkadaşlar, kullanılmayan zarflar ve oy pusulaları sayıldıysa ayrı ayrı paketleyip mühürleyelim. Daha sonra üzerlerine sayılarını yazalım lütfen.
Arkadaşlar, şimdi oy kullanan seçmen sayısıyla kullanılmayan zarf ve oy pusulalarını sayalım ve karşılaştıralım.
Toplam seçmen sayımız üç yüz yetmiş. Bize gelen toplam zarf ve oy pusulası sayısı dört yüz yirmi beş. Kullanılmayan zarf ve oy pusulası sayısı altmış beş. Bu da demek oluyor ki üç yüz altmış seçmenimiz oy kullanmış. üç yüz altmış adet imza olduğundan elli beş tane yedek zarf ve oy pusulası, on tane de oy kullanmayan seçmen olduğundan sayılar eşleşti.
O zaman arkadaşlar kullanılmayan oy pusulaları ve zarfların sayılarını dört yüz dört nolu tutanağa yazalım. Tutanağımıza işlediğimize göre artık oy sayımına geçebiliriz. Fakat sayıma geçmeden önce evet ve tercih mühürlerimizi alıp bir zarfa koyalım ve çuvala yerleştirelim. Ayrıca sayıma geçmeden önce sayım yapacağımız masanın üzerinde hiçbir şey kalmayacak şekilde kaldıralım arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar toplam üç yüz altmış adet zarf var. Kural gereği ikinci defa saymamız gerekiyor. bir, iki, üç, üç yüz altmış adet zarf var arkadaşlar ve bir önceki sayımla sayılar eşleşti. Eğer eşleşmeseydi üçüncü defa tekrar sayacaktım. Arkadaşlar çıkan zarf sayısını lütfen tutanağın ilgili bölümüne işleyelim. Bütün zarfları saydığımıza göre şimdi geçerli ve geçersiz zarfları ayıralım arkadaşlar. Filigranlı kağıttan üretilmemiş ve ön yüzünün sol üst köşesinde Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu amblemi bulunmayan ve İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mührü bulunmayan, tamamen yırtılmış olan, üzerinde herhangi bir işaret olan zarfları geçersiz sayacağız. Üzerinde leke veya çizik bulunsa dahi bunun özel işaret koymak amacıyla yapıldığı kesin olarak anlaşılamayan zarflar geçerli sayılır. Kurulların ihmali sonucu sandık kurulunca mühürlenmemiş zarflar da geçerli sayılır. Geçerli, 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 geçersiz. Çünkü bu zarfta kalemle yapılmış özel bir işaret var. Geçerli, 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 geçersiz. Arkadaşlar, geçerli ve geçersiz zarfları ayıralım. Geçersiz zarfları kesinlikle açmıyoruz.
Arkadaşlar, geçerli ve geçersiz zarf sayısını tutanağa işleyelim lütfen. Arkadaşlar, göründüğü gibi sayım döküm cetvelimiz boş ve yazısızdır. Sayım ve döküm işlemini düzenli yürütebilmemiz için görev dağılımı yapalım arkadaşlar. Siz lütfen zarfları bana veriniz.
Ben oyları cetvele işlemek isterim.
Peki, sizler okunan oyları sayım döküm cetveline işleyiniz. Ve siz de lütfen okunan ve açılan zarflarla oy pusulalarını masa üzerinde dizerek koruma altına alınız. Arkadaşlar, zarftan iki adet oy pusulası çıkıyor. Biz bunları ayrı ayrı arkaları dönük olacak şekilde tasnif edeceğiz. Tasnif işlemi bittikten sonra önce Cumhurbaşkanlığı oy pusulalarını, sonra da milletvekilliği oy pusulalarını sayacağız. Zarfın içerisinden iki adet oy pusulasından birinin çıkmaması diğerini geçersiz kılmaz. Zarfları tek tek açtık ve içerisinden çıkan oy pusulalarını ayrı ayrı tasnif ettik. Şimdi Cumhurbaşkanlığı oy pusulalarından başlayarak saymaya başlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Başkan, o pusulada kullanılan oy geçersizdir. Çünkü mühür adayın isminin altındaki yuvarlak kısımdan taşmıştır.
Sayın gözlemci, aday için ayrılan bölümden taşmamış olarak yuvarlak kısmın dışına vurulmuş olan mühür geçerlidir. Geçersiz oy. Çünkü bu oy pusulasında özel bir işaret var. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı seçimi için oy sayım ve dökümü bitmiştir. İki sayım cetveli arasında fark yoktur. Fark olsaydı ikinci defa sayacaktık. Sonuçları okuyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimi için oy sayım sonucu Recep Tayyip Erdoğan üç yüz kırk, diğer kişiler on, geçersiz on. Buna göre sandık sonuç tutanağını düzenleyip imzalayacağız. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı oy pusulası sayım işlemi bitti. Şimdi milletvekilliği oy pusulası sayımına geçelim. Arkadaşlar, ittifak kutucuğu içerisinde siyasi partilere verilen oylar, cetvelde siyasi partilere ait cetvele işlenecek. Eğer ittifakın ortak oyu varsa, onlar ittifakın ortak oyu olarak gösterilen sütundaki cetvele ayrı işlenecektir. AK Parti, Geçersiz oy. Çünkü bu oy pusulasında özel bir işaret var. İttifak alanı içerisinde ittifak unvanı bölümüne taşıyacak şekilde siyasi partiye ayrılan alana basılan oy geçerlidir. Bu oyu AK Parti'ye işaretleyeceğiz. AK Parti.
Sayın Başkan, o pusulada kullanılan oy geçersizdir. Çünkü üç defa mühür vurulmuştur.
Sayın Gözlemci, adaylar için ayrılan bölümden taşmamış olarak vurulacak mühür sayısının önemi yoktur. İstendiği kadar mühür vurulabilir. Bu oyların hepsi geçerlidir. Arkadaşlar, oy sayımı bitmiştir. Sonuçları okuyorum. AK Parti üç yüz kırk, diğer on ve geçersiz on.
iki bin yirmi üç nolu sandığın sayım işlemi bitti. Buyurun sonuçlar.
Teşekkürler.
Hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili için sandık sonuçlarını okul sorumlumuz en hızlı ve doğru bir şekilde mobilden sisteme girecektir. Sonuçları mobil sisteme girememesi halinde ilçe başkanlığı bünyesinde sonuç alım sistemi için kurulan çağrı merkezlerine aktarmalıdır. Aynı görevlilerimiz ıslak imzalı sandık sonuçlarının bir nüshasını mutlaka almalı ve ilçe başkanlığına geciktirmeden ulaştırmalıdır. İlçe başkanlıkları da ıslak imzalı tutanakları sonuç alım sistemindeki ilgili bölüme yüklemeli ve ihtiyaç olması halinde kullanılmak üzere dosyalamalıdır.
Arkadaşlar, sayım sonuç tutanaklarından isteyen parti temsilcilerine birer kopya verelim lütfen. Sayım torbasını ilçe seçim kuruluna götürürken siyasi partili en az iki üye bana eşlik etmelidir.
Ben Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine ait ayrı ayrı sandık sonuç tutanaklarını her birinden ıslak imzalı birer nüsha aldım. Bunları sen ilçe başkanlığımıza götürür müsün? Ben oy torbası ilçe seçim kuruluna teslim edilene kadar başkana refakat edeceğim.
Sandık kuruluna yapılmış her türlü şikayet ve itirazların bilgi, belge, dilekçe ve karar örnekleri en kısa ve doğru bir şekilde ilçe başkanlıklarımıza iletilmelidir. İletilmeyen itiraz ve şikayetler hak kayıplarına sebebiyet verebileceğinden tüm seçim görevlilerimizin bu hususta hassasiyet göstermeleri gerekir.
Bu aziz millet hükümetine inşallah sahip çıkacak. Bu aziz millet sandık namustur diyecek ve sandığına sahip çıkacak. Onun için diyorum ki aman ha, sandık kurullarında görev yapanlar, sandık müşahitleri, sandıklarınıza sıkı sıkıya sahip çıkınız.
AK Parti.